E, vermiş olduğu mücadelelerle, tabii bunların en başında bu duruşu gösteren e, siyasi iradenin kararlılığı çok önemli. E, bu içinde bulunduğumuz süreç kısacası Türkiye'nin e, önümüzdeki süreçte kendisine giydirilmeye çalışılan gömleği değil, benim ülkemin, devletimin, milletimin, Türk milletinin menfaatleri neyse biz onu yapacağız kararlılığını ve azmini gösteriyor. Ee, işte biz de böyle bir zorlu süreçte e, gerçekten zor, radikal bir karar aldık. Devletimizin, milletimizin yanındayız. iki bin yirmi üçe giden yolda e, tekrar Cumhur İttifakı adayı, AK Parti Genel Başkanı, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı seçtirmek için sorumluluk aldık. Elimizi taşın altına koyduk. İnşallah e, iki bin yirmi üçte de e, tekrar Sayın Cumhurbaşkanımız hep birlikte sizlerle beraber yapacağımız bu çalışmalarla Cumhurbaşkanı seçilecek. Türkiye oyunları bozan, oyun kuran, bölgesinde ve dünyada söz sahibi, güç sahibi bir ülke olarak yoluna devam edecek.
İnşallah.
Yani düşünebiliyor musunuz mu? S dört yüzleri niye aldık? S dört yüzleri gönderelim. İşte daha geçenlerde muhalefet Ukrayna'ya gönderelim. Ya bu S dört yüzlerden kim rahatsız? Amerika rahatsız. Batı rahatsız. İHA, SİHA'lar sayesinde Türkiye lig atladı. Savunma sanayinde Amerika ile Rusya ile boy ölçüşüyoruz. Bugün tam yirmi dokuz yıl sonra işgal altındaki Azerbaycan toprakları Karabağ kurtarıldıysa işte bu savunma sanayindeki bulunduğumuz e, konumla ilgilidir. Suriye'ye, Irak'a istediğimiz zaman girip çıkabiliyorsak bu işte savunma sanayindeki yerli ve milli e, projelerin, üretimlerin sonucuyladır. Mavi Vatan diyebiliyorsak, Kıbrıs diyebiliyorsak bunlar e, Türkiye'nin e, gerçekten e, yerli, milli üretim ve her şeyden önce de bağımsız dış politika ve savunma sanayindeki e, başarılarıyla ilgilidir. E, biz de işte böyle zorlu bir süreçte devletimizin, milletimizin menfaatleri için, e, çıkarı için ve bu alanda e, Gerçekten boyun eğmeyen Sayın Cumhurbaşkanımızı iki bin yirmi üçte tekrar Cumhurbaşkanı yapmak üzere aranıza geldik.
Aynen.
Ben size